Dostlar evet, bakın bu güzel tur şirketinden Akçay'dan. Yok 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 yok, çok güzel.
Alıyor eline kazmayı, küreği. Seninle yapacağımız gibi. Evet, şimdi geldik Burak Bey'le olan ortak ilişkimize.
Evet, buyurun.
Şimdi Abdullah Efendi Midilli'ye gitti. Oradan geldiler buraya. Burada Rumlar oturuyor. Rumlar buradan hareketleniyor. Onlar da aynı şekilde gidiyor. Bazılarının tabaklarında yemekler kalmış. İlan ediliyor hemen gidiyorsunuz diye. Apar topar gidiyorlar. Lozan Anlaşması yapılırken bir madde koyuyorlar. Bu maddede diyor ki 10 yıl, en az 10 yıl boyunca her iki taraftan da gezmek dahi olsa gidip gelmek yasak. Bu bir. Sonra buradan gidecek olan Rumlar çözüm buluyorlar. Belki ileride döneriz diye yanlarında götüremedikleri para, altın, mücevher, değerli eşya, bunların hepsini gömüyorlar. Senin gömüler bunlar.
Dostlar herkese selam. Burası Altınoluk Köyü. Şimdi Altınoluk Köyü'nde Abdullah Efendi Konağı'na gidiyoruz. Abdullah Efendi Konağı hikayeye göre mübadele zamanı insanlar birden evlerinden yurtlarından edilip, yani Türkiye'deki Rumlar Yunanistan'a, Yunanistan'daki Türkler Türkiye'ye geçeceği zaman bir tane papaz karşı tarafa geçince Abdullah Efendi ile tanışıyor. Diyor ki benim orada konağım var, evim var. Sen git oraya, adresi şu, anahtarı bu. Oraya yerleş, ben de senin evine yerleşeyim diyor. Öylelikle değişiyorlar. Buranın adı da Abdullah Efendi Konağı kalıyor.
Aynen öyle. Şu görünen konak.
Burası da köyün meydanı böyle. Çok şirin, tatlı, güzel bir köy burası.
Edremit, Edremit, Edremit benim çocukluk arkadaşım. Hiçbiri şu anda benimle konuşmuyor. Cephe aldılar bana. Nedeni de bu.
Niye abi?
Niye abi? Dedim ki abi sen yanlış yapmışsın dersen başım üstüne. Dedim ki tarihi bir değeri varsa restore edelim, koruyalım. Tarihi bir değeri var yoksa yıkalım dedim. Şimdi bakın şuradan kapısından bakalım ne var içeride.
Ben durayım da böyle şey olayım ona, set olayım ha. Sen benim üstüme düş gel.
Tamam şuradan şey yapayım varsa.
Bakın burası böyle. Burada unutulmuş, bırakılmış. Yahu buraya bir belediye işçilerini sok da önce bir temizlet, bir meydana çıkar, al. Yahu burası. Akustiğe bakar mısın akustiğe? Che bella cosa na giornata sole, Maria serena do, duma un festa, per aria festa, paregiana festa. Che bella cosa na giornata sole, mana tu sole, più del mio o Sole mio, sei in fronte a te. O sole, o sole mio, sei in fronte a te. Sei in fronte a te. Burası restore edilmez mi? Böyle bırakılır. Affedersiniz kusu. Özel hamam yap. Alın burası da böyle meyve sebze satanların hırdavat deposu olmuş. Ya daha ne diyeyim yani. Sonra burayı da Abdullah Efendi'nin torunları mı bu böyle otel motel bir şey yapıyor acaba abi?
Torunları bakanlığa şey yapıyor. Hibe.
Ha, bakanlığa hibe ediyor. Şimdi şu Abdullah Efendi konağını gezeceğiz. Orada sunum yapıyorlarmış.
Hoş geldiniz. Burası yaklaşık 170 yıllık bir konaktır. Konağın sahibi bir papaz, papaz yaptırıyor burayı. Yaklaşık 200 metre kadar aşağıda kilisesi varmış. Çok uzun yıllar önce bu kilise yıkılıyor. Şu anda yerinde bir okul var. Balkan Savaşı başlıyor. Balkan Savaşı sırasında papazımız Türkler Balkanlarda kimse zor.
Burası tavan oluyor. Buraya yatak atılıyor. Masa konuluyor, gardırop konuluyor, ne konulursa. Bu ev bu şekilde kapanıyor. Aşağısı da bunun bitiyor.
Alakası bitiyor.
Böyle bir sistem.
Hiç üst katı yokmuş gibi.
Rum evlerinde var. Bir üst kata çıkalım. Bakın ahşap aksana bakalım. Hani şimdiki modern binalarda, evlerde ebeveyn banyosu var ya. Burada da yüklükler var. Yüklüklerin içinde hamamlar var.
Şimdi çıkıyoruz üst kata. Tam eski Rum evi.
Mumları yakıyor. Burada haç çıkarıyor, tapınıyor, duasını yapıyor, çekiliyor. Bu Türk evlerinde yoktur. Buna mumluk denir. Evet, papaz evi olduğu her halinden belli oluyor. İşte yüklükler de bunlar. Ahşap yüklükler.
Şey olmuş hani çok kullanılmış ihtiyacı var.
Evet. Aynen.
Evi yaparken sanat eseri gibi yapmışlar ya.
Ben babamı razı edemedim ya baba yukarı. Bak bu küpe ağzına benziyor. Oraya ya bu yukarı.
Allah.
Sahip çıkamaz. Olmaz. Evet. Yavaş yavaş inelim. Evet.
Ha, bu da papazın yatağı herhalde abi.
Papazın yatağı mı artık bilmiyorum.
Bak ne diyor? Fransız kesme saç manzaralı pirinç karyola. Birinden hediye, evet. Elbiseler.
O zaman.
Yörük kıyafetleri bunlar hep tabii. Bak damat kesesi diyor. Küpler. Geçen Ayvalık'ta abi bir antikacıya girdim. Konuşuyorlar aralarında. Diyor ki daha bizim girdiğimizi fark etmedi. Şimdi diyor keşfettim Uhud Erzurum bölgesinde diyor inanılmaz küpler var diyor, getirmiş bir sürü. 500-600 liraya alıyoruz köylülerden diyor. 5000 dolar, 10.000 dolar.
Adamlar bizi nasıl yaptık ya bilmem Böyle bir şey demiş o yani.
Ha, bana dedi. Abi yurt dışında mı yaşıyorsun? Evet. Kartımı alma. Al kartını bak diyor. Çok ilgi çeker tırlarla göndeririz. Aa, 200 senelik küpler diyor. Tabii 200 senelik küpler. Abi ne diyorsun dedim. Tarihi eser kaçakçısı mı yapacaksın bir de bizi.
Herif yapacaksan sen seni gösterecek.
Papaz burada ne şarap içmiştir manzaraya bakın. Papaz burada vurmuştur şarabını yine. Hani sikke mikke dedim basıyorlar falan, o nasıl oluyor? Üstüne isim mi yazıyorsunuz sikkenin?
Hayır. Şey var, basıyoruz öyle, darp ediyoruz.
Ne kadar o?
10 lira.
Ben bir tane bakayım abi, yapıver hemen. 2 dakikada yapıyor herhalde, alayım ben.
Tamam yapıyor yapıyor.
Ha sen, ben bir tane alayım.
Bastır hadi, hadi bastır.
Bir tane bastırayım ben ya. Hazır gelmişken değil mi abi? Abdullah Efendi şanslıymış ama Allah'tan papazın evine denk gelmiş.
Evet, doğru diyorsun. Darp sözcüğü de buradan geliyor. Binlerce yıl önce para
Ha.
bu şekilde basılıyor. Bunun bu tarafında Roma'nın kurucusu Aeneas'ın babasıyla çocuklarıyla birlikte Truva'dan çıkışı resmedilmiş. Bu tarafta derneğin logosu vardır. Binlerce yıl önce paralar bu şekilde basılıyor.
Ya.
Evet.
Bunun alt tarafında bir tane var.
Evet.
Üst tarafında da.
Üst tarafında da var ha.
Evet.
Bu kurşun ne acaba?
Kurşun.
Kurşun bu.
Kurşun.
Herhalde kurşun.
Kurşun ağırlıklı.
Kurşun. Kurşun.
Eziliyor.
Bunun iki tarafında ojeyle sürerseniz kararmasını engellersiniz.
Değil mi? Ha, şeffaf oje. Peki kararırsa neyle bunu parlatabiliriz geri?
Yine böyle bir şeyle, sert bir malzemeyle. Ama oje sürünce bir şey olmaz.
Şeffaf oje mi?
Evet, bunu değdirirseniz kolye ve anahtarlık olabilir.
Çok teşekkürler abi. Hem bilgi için.
Gerçekten ne güzel bir şey ya.
Gerçekten çok güzel.
Evet.
Ne o? Neyi istedin? Gemiyi mi?
Gemi.
Ceren!
He.
30 lira getirir misin?
O 50'yi ben verdim. 30 vereceksin bana.
Bir tanesi.
Abi teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, burada Altınoluk köyüne gelirseniz Abdullah Efendi konağını muhakkak gezin. Böyle hatıra olarak sikke de yaptırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol bol gezin, görün, yiyin, için. Hayat başka hiçbir şeye değmez.